Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle sekizinci sınıfın bu sene bursluluk sınavına çıkan sorularını çözeceğiz. Aslında beş, altı ve yediyi çözmüştüm ama sekizleri biraz L G S öncesine bırakmak istedim. O yüzden şimdi başlayalım vakit kaybetmeden. Birinci sorumuz mevsimler ve iklimden gelmiş. Bu arada L G S için de aynı şekilde bu da Milli Eğitim'in sorduğu sorular olduğu için bunların da çözümü muhakkak bilmeniz ve yapmanız gerekiyor. Bunlar da olabildiğince önem arz ediyor. Evet, başlayalım. Birinci soruda demiş ki yer kürenin güneş etrafında dolanması sırasındaki iki farklı konumu bulunan K şehri, bakın K şehri neredeymiş? Güney yarımküredeymiş. Ee, birinci konumdayken Temmuz ayı, ikinci konumdayken ise Ocak ayı yaşanmaktaymış. Burada Temmuz, burada ise Ocak ayı yaşanıyormuş. K şehrinde gündüz yaşandığı bilinmektedir. Tamam, burası hem gündüz yaşıyor. K şehrinde hangi konumda? Her iki konumunda da. Evet, burada da gündüz yaşıyor. Burada da gündüzü yaşıyor. Tamam. Buna göre konumlarda K şehri ile ilgili hangisi doğrudur? Şimdi öncelikle birinci konumdaki tarih ne zaman? yirmi bir Aralık olması gerekmiyor mu? Neden? Çünkü bakın üst tarafa daha dik geliyorken alt tarafa daha eğik açıyla geldiği için bu tarih ise yirmi bir. Aslında bu tarihte, ha pardon, buraya dik geliyor. Evet, yine yirmi bir Aralık tarihi. Yani iki farklı konumda göstermiş sadece. Üste bir dakika. Hayır, şunu yanlış <laughs> yazdım, pardon. Üste dik geldiğinde ben de diyorum nasıl aynı tarih oluyor. Şunu yirmi bir Haziran yazacağız. Evet. Çünkü yirmi bir Haziran'da nereye dik gelmiş? Kuzey yarımküreye bakın dik açılarla gelmiş. Alttaki de yirmi bir Aralık çünkü güney yarımküreye yani yengeç şey e, oğlak dönencesine dik açıyla gelmiş. Ama buradaki K bölgesi bakın dönence üzerinde yer almıyor. Yani gölge boyu hiçbir zaman sıfır olamaz deriz. K şehrinde her iki konumda da yaz mevsimi yaşanır diyor. K şehrinde burada kış mevsimi yaşanırken burada yaz mevsimi yaşanır. A şıkkı yanlış. K şehrinde yatay bir yere sabitlenmiş bir çubuğun öğle saatindeki gölge boyu ikinci konumda bire göre daha uzundur diyor. Yanlış, çünkü ikinci konumda yaz yaşadığı için daha dik açıyla gelir. O yüzden daha kısa bir gölge boyu görürüz. İkinci konumda K'de kış mevsimi yaşanır diyor. Hayır, buna da yaz demiştik zaten. D şıkkında da ne demiş? Güneş ışınları K şehrine birinci konumda ikiye göre daha eğik açıyla düşer. Evet, bu doğru çünkü birinci konumda kış yaşadığı için eğik açıyla düştüğü anlamına geliyor. Güzel bir soru. Evet, ikinciye geldik. Numaralanmış ifadelerin hava olayları ve iklim eşleştirmesi. Bolu'da sabah saatlerinde yoğun sis. Bakın bu tam bir hava olayı. Yani herhangi bir çelişki bile yok zaten. Hava olayı. Erzurum'da kışlar soğuk. Bakın ne kadar genel bir ifade. Yani bu bize iklimi ifade eder. Ankara'da hafta boyunca hava sıcaklığı ortalama yirmi beş santigrat derece. Sadece kısa bir zaman dilimi ifade ediyor. Yine hava olayıdır.
Ama dördüncüde ne demiş? Konya'da yazlar sıcak ve kurak. Yani oranın ikliminden bahsetmiş. O zaman bir ve üç hava olayında yer alırken iki ve dört de iklimde yer alacak. Cevabımız D seçeneği olur. Devam edelim üçüncü sorumuzdan. Bir öğrenci sıvı basıncına etki eden e, değişkenlerle ilgili deney yapmış. Sıvı basıncına ne etki ediyor? Derinlik ve yoğunluk etki ediyor. Bir huninin geniş olan yüzeyini esnek ve su geçirmez bir malzemeyle tamamen kapatmış ve bir ucunu işte batırmış. Tamam. E, birinci konumda tuttuğunda cam borunun bir kısmında su seviyesinin H kadar yükseldiğini, tamam, e, gözlemliyor. Öğrenci huniyi su dolu kap içinde aşağı ve yukarı yönde hareket ettirerek cam boruda bulunan su seviyesindeki değişimi görüyor. Bakın birinci konuma getirdiğinde şöyle H kadar yükselmiş. Şu an dengedeymiş. Tamam. Bu da daha neyi aslında su aynı kaldığı için neyin etkisine bakmaya çalışıyor? Derinliğin etkisine bakmaya çalışıyor. İkinci konuma getirdiğinde H seviyesi ne olacak? Artacak. H yüksekliği nasıl değişir diyor. Artar, pardon şöyle işaretleyeyim. H seviyesi artar diyeceğiz. Çünkü e, ikinci konuma geldiğinde derinlik arttığı için, daha derine geldiği için buradaki H seviyesinin artması gerekir. Burada dikkat edin, yere olan uzaklığına değil, havaya olan yani üst e, suyun üst kısmına olan uzaklığına bakmanız gerekiyor. Güzel, temiz bir soru. Dördüncü sorumuza geldik. Burada da basınçla ilgili bir soru gelmiş. Birbirine temas eden yüzeylerin tüm köşeleri tamamen çakışacak şekilde yapıştırılmış ve kum zemine bırakılmış. Temas eden yüzey alanlarının birbirine eşit olduğunu söylüyor. Birinci düzeneğin kum zeminde oluşturduğu izin derinliğinin en fazla, üçün e, en az olduğu biliniyor. O zaman K ve M'nin ağırlığı en fazlaymış. K artı L'nin ağırlığı ise en azmış. O zaman L'nin ağırlığının mesela en az olduğunu söyleyebiliriz. M'nin ağırlığının da en çok olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü niye? Bu ikisi ortakken en fazla olmuşlar. Bu ikisi ortakken en az olmuşlar. O zaman cevabımız ne oldu? Dördüncü sorumuzda evet A seçeneği olmuş oldu. Bakın M büyüktür. K o da büyüktür. L'den olmuş oldu. K ortanca, M en fazla, L ise en az olanı işaretleyeceğiz. Cevabımız A seçeneği olur. Evet, beşinci sorumuzda bir öğrenci sıvıların bulunduğu kabın tabanına uyguladığı basıncı etki eden değişkenlerden birinin sıvının cinsi olduğunu yani yoğunluğu olduğunu belirlemek için bir deney yapıyor. Bu deneyi yapıyorsa o zaman sıvıların ne olması lazım? Farklı olması lazım. Yüksekliklerinin ise aynı olması gerekiyor. Bakın B seçeneğinde olduğu gibi sıvılar farklı yani D yani yoğunluk farklı ama H'lar yani derinlikler aynı olduğu için bu iki düzenekle bunu çözebiliriz. Altıncı sorumuzda Ee, neyden gelmiş? Evet, basit makinelerden gelmiş. Bir işçi özdeş kutuları aynı yükseklikte bir duvarın üzerine çıkarmak için özdeş makaralar kullanıyormuş. Makara ve ip ağırlığını da önemsemiyormuşuz. Tamam. İki farklı düzenek hazırlanmış. Birinci düzenekte bakın e, şurada sabit makara var. Şurada ise hareketli makara var. Dolayısıyla sabit makaradan kuvvet kazancı olmazken hareketli makaradan kuvvet kazancı olacak. E, hatta iki kat bir kazanç bekleriz çünkü bir tane olduğu için. Tamam. Bu düzeneklerle ilgili hangisi doğrudur? Kutuyu duvarın üzerine çıkarmak için. Yani şöyle diyelim. Mesela kutu burada elli Newtonsa bu kişi yirmi beş Newton'luk dakika. Evet. yirmi beş Newton'luk bir kuvvetle bunu çıkarabilir. Ama buradaki kutu yine aynı kutu zaten elli Newton dersek bu kişinin uyguladığı kuvvetinde elli Newton olması gerekiyor. Yani herhangi bir şekilde yoldan ve e, kuvvetten kazancı yok. Sadece hareketin yönünü değiştiriyor. Kutuyu duvarın üzerine çıkarmak için birinci düzenekte uygulanan kuvvet ikiden daha fazladır diyor. Yanlış, tam tersi olacak. ikide uygulanan hareketli makara kullanılmıştır. Hayır, ikide sadece sabit makara var. Kutuyu duvarın üzerine çıkarmak için birinci düzenekte çekilen ipin uzunluğu, kutuyu duvarın üzerine çekilen ipin uzunluğu ikinci düzenekte çekilen ipin uzunluğundan daha fazladır. Şimdi burada kuvvetten kazanç olduğu için mesela bir metre çıkarmak için iki metre çekeriz. Ama burada bir metre çıkarmak için bir metre çekeriz. Yani birinci düzenekte daha fazla ip çekeriz. Burada ne demiş? Birinci düzenekteki ipin uzunluğu evet ikiden daha fazladır diyor. Cevabımız o zaman C gibi duruyor bakalım. Ee, birinci düzenekte kutuyu duvara çıkarmak için uygulanan kuvvetin evet kutunun ağırlığına eşit çünkü bir dakika birinci düzenekte diyor. Hayır, birinci düzenekte ağırlığına eşit değil, yarısına eşit. Hangisinde ağırlığına eşit? İkinci düzenekte eşit. O zaman cevabımız C seçeneği olmuş oldu. Devam edelim. Yedinci sorumuz. Evet, yedinci soruda bir kaldıraç sorusu, hangisi doğrudur diyor. Evet, tam orta noktasına yerleştiriliyor diyor. Tamam. F kuvveti çubuk yatay dengede tutuluyor. Şimdi bunu yorumlarsak o zaman ne diyeceğiz? Öncelikle desteğin, e, kuvvetin desteği olan uzaklık kuvvet koluydu. Burada kuvvet kolunun, kuvvet kolunun şurası yani üç birim olduğunu, yük kolunun ise iki birim olduğunu görüyorum. O zaman kuvvet kolu uzunsa demek ki burada ne vardır? Kuvvetten kazanç vardır. Yükün e, ve kuvvetin, bir dakika şöyle yapalım. Evet, yükün yeri ve kuvvetin uygulandığı nokta değiştirilmeden desteğin yeri bir bölme sağa kaydırılırsa. Bakın desteği bir bölme sağa kaydırırsam, yani şöyle yaparsam çubuğun yatay dengede kalabilmesi için uygulanan kuvvet F'ten daha büyük olur diyor. Yanlış, F'ten daha küçük olur çünkü kuvvetten daha çok kazancım olmuş olacak. O yüzden bir yanlış. İkiye geldiğimde desteğin ve yükün yeri değiştirilmeden kuvvetin uygulandığı nokta. O zaman şurayı tekrar silelim. Burayı sileyim.
Ne demiş? Desteği ve yükü değiştirmiyoruz. Kuvveti sağa kaydırıyoruz. Yani kuvveti artık şuradan uyguluyoruz demek istiyor. Ee, çubuğun yatay dengede kalabilmesi için F'ten daha küçük olur diyor. Hayır, F'ten daha büyük olur. Çünkü artık kuvvet kolunu daha kısalttık. Yani önceki duruma göre kısalttığımız için e, yük kolu da iki oldu. Kuvvet kolu da iki oldu. O zaman burada herhangi bir kuvvet kazancı sağlanmaz zaten. üçe baktığımda desteğin yeri, şurayı yine silelim. Desteğin yeri ve kuvvetin uygulandığı nokta değiştirilmeden yük bir bölme sola kaydırılırsa, yükü buraya kaydırırsak bu defa kuvvet kolu değişmez ama oransal olarak yük kolundan daha büyük olur. O yüzden daha az bir kuvvetle, F'ten daha küçük bir kuvvetle bu e, yükü kaldırabiliriz. O yüzden cevabımız B seçeneği oldu. Evet, yalnız üç olmuş oldu. Devam edelim. sekizinci sorumuz aynı maddeden yapılmış, uzunlukları farklı vesaire. Tamam. Ne anlatıyor? Eğik düzlemin e, düzeneğini anlatmış. Bu düzenekle ilgili hangisi doğrudur diyor. Birinci düzenekte, şimdi burada bakın altmış santimetre olduğu için daha uzun bir eğik düzlem görüyorum. Eğik düzlem daha uzunsa yoldan kayıp vardır. E yoldan kayıp varsa kuvvetten daha çok kazanç vardır burada. Burada da kuvvetten kazanç var ama şuradaki kazanç e, daha fazladır. Birinci düzenekte dinamometrede okunan değer ikiden daha küçüktür. Evet, bakın direkt doğru çünkü birde daha çok kazanç var. İkinci düzenekte kuvvet kazancı birinci düzenekte kuvvet kazancından fazladır diyor. Tam tersi olacak. Bakın iş azdır diyor. Hayır, iş ikisinde de eşittir. Çünkü iş bunu alıp buraya taşımaksa ikisinde de eşit. Enerjiden kazanç diyor. Enerjiden kesinlikle zaten kazanç olmayacağını bilmemiz gerekiyor. Cevabımız A seçeneği oldu. Dokuzuncu soru periyodik sistemle ilgili hangisi doğrudur diyor. İkinci periyotta yer alan elementlerin tamamı metaldir diyor. Ee, B'de ne demiş? Aynı. Burada ama tamamı diyor. Bir dakika. İkinci periyotta. Hayır, ametaller de var. İkinci periyotta yer alan, hayır, bu çok saçma bir şey olmuş zaten. İkinci periyot derken şöyle çizdiğimde mesela şu birinci periyot olur. Hidrojen ve helyum zaten burada önemli. Bunun altında da işte şöyle şöyle şeyler var. Arada tabii eksikler var da ikinci periyodun tamamı metal değil ki, sağa doğru ametallik artıyor. A yanlış. B'ye gelelim. Aynı grupta yer alan herhangi iki elementten biri ametal, diğeri metal olabilir. Tabii ki olabilir. Buradaki hidrojen çünkü ametalken metaller grubunda yer almasına rağmen altındakiler metaldir. O yüzden bu olabilir. Üçüncü periyotta yer alan iki elementten grup numarası büyük olan atom numarası daha küçüktür. Hayır, grup numarası büyükse atom numarası da daha büyük olmalı. Çünkü aynı periyotta yer alıyor. Bir A grubunda yer alan elementlerin tamamı yarı metaldir diyor. Hayır, burada bir tane metal var, diğerleri ise metal olduğunu söyleyebiliriz. Cevabımız Bursa. Kolay bir soru olmuş zaten. Onuncu soru hangisi kimyasal değişimdir demiş. Bakın bir süre sonra suya dönüşmesi, A şıkkı erime. Bu fiziksel bir değişim. Ekmeğin dilimlenmesi yine Fiziksel bir değişim. Nemli ortamda bakın paslanma olayı, burada bir tepkime oluyor. Kağıdın yırtılarak küçük parçalara ayrılması, bu da yine fiziksel bir te, e, olay, değişim yani. Ama burada paslanma olayı demirin F artı O iki yani oksijenle yanması sonucu pas dediğimiz maddenin ortaya çıkmasıdır aslında. Evet, on birinci sorumuzda tepkimeyi anlatmış. Tamam. Bir deneyde birinin ucunda kapak. Bakalım farklı bir şey vermiş mi? Birinci durumdaki gibi takılıyor. Kurşun parçalarından sonra kapak kapatılıyor. Çözeltide birinci durum beyaz. Tamam. Şunu söylemek istiyorum. Birinci durumda bakın bir madde var. E, kapağı var. Şuradaki şeyin bu kapağı niye takıyoruz aslında? Havadan dolayı. Yani açık hava basıncının etkisinden dolayı. Mantar tıpayı kapatıyoruz. Cam borular var. K çözeltisi var. Cam kap var ve balonu taktık. Daha sonra K çözeltisinin içine ne attık? Kurşun parçaları. Yani metal attık. Metal atınca ne oldu? Ee, bakın balon zamanla şişmiş ve beyaz renkli bir madde oluşmuş. Yani tepkimeye girmiş. Kimler tepkimeye girer metallerle? Asitler girer. O zaman asit olduğunu söyleyebiliriz aslında bunun. Bakalım. Kurşun parçaları diyor. E, ile beyaz renkli maddenin kimyasal özellikleri aynıdır. Hayır, kimyasal madde, e, kimyasal tepkime sonucu oluşan maddelerin kim, kimyasal özellikleri artık farklıdır. O yüzden bir yanlış. İkiye geldiğimde balonun şişmesi diyor. Balonun şişmesi gaz çıkışı olduğunu gösterir. Tabii ki evet. Yoksa balon nasıl şişecek? Zaten tepkimede gaz çıkışı olmuş ki balon şişmiş, hacmini arttırmış. Kurşun, kurşun parçaları sadece fiziksel değişim. Tabii ki değil, kimyasal değişimde bir araya gelmiş ki bu şekilde farklı bir madde oluşmuş ve gaz çıkışı görülmüş. Güzel. Bence L G S'ye hazırlanan öğrenciler bunu <laughs> kesinlikle yapmıştır yani. Bir deneyde asit ya da baz olduğu bilinen K L sıvıları ile yapılan işlemler ve e, gözlem sonuçları şekilde verilmiştir. Kırmızı turnusol kağıdı. Tamam, bunu zaten biliyoruz. Hangisi doğrudur? Kırmızı turnusol kağıdını daldırdığında rengi maviye dönüşmüş. Bizim A K B M V diye bir formülümüz, yani şifremiz vardı. Asit kırmızı, baz ise mavi yapar. O zaman K sıvısının baz olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü maviye döndürmüş rengini. Maviyi batırdığında ise kırmızıya döndürmüş. Demek ki L sıvısı da asittir. O zaman K sıvısı sodyum hidroksit olabilir diyor. Şöyle yapayım. Heh. K sıvısı sodyum hidroksit olabilir. Olabilir mi? Bir dakika. Şimdi K'ye ne dedik biz? Baz dedik. Sodyum hidroksit bu baz olması lazım. Bunun asit olması lazım. Bu baz, bu da asit. Öncelikle L sıvısının pH'i sekiz olamaz. K'nin pH'i dört olamaz. Çünkü asidinki sıfır yedi arasında, bazınki ise yedi on dört arasında olması gerekiyor. Diğerine baktığımda Diğerine baktığımda K sıvısı sodyum hidroksit çözeltisi olabilirdi. Evet olabilir. Sodyum hidroksit nasıl yazılıyordu? N A O H yani bu şekilde yazılıyor. Bu da bir bazdır zaten. Cevap Adana. L sıvısı amonyak olabilir diyor. Amonyağa dikkat edin. N H üçtü. H olmasına rağmen N H üç bazdır diyorduk. Bunu kesinlikle bilmeniz gerekiyor. Yani amonyak dediğimiz madde. Devam edelim on üçüncü soruya. Ee, tamam, değişimler verilmiş. İkisinin de pH cetvelindeki yeri hangisi gibi olabilir? Şimdi o zaman bunların metal mi, e, şey pardon, asit mi baz mı olduğunu bulmamız lazım. K sıvısı mermere damlatıldığında mermerde aşınma varmış. Mermerde aşınma varsa mesela limon gibi K sıvısı demek ki asittir. L sıvısında aşınma yoksa demek ki o da bazdır. Çünkü camı aşındırır. Bakın K'nin asit, L'nin baz olması gerekiyor. K asit, L baz. O zaman cevabımız A seçeneği olmuş oldu. sıfır yedi arasında olacak K, yedi on dört arasında da L olması gerekiyor. on dördüncü sorumuzda bir grafik sorusu gelmiş. Bu sıvılarla ilgili hangisi doğrudur? Şimdi sıvılara baktığımızda altmış derecede ne olmuş? Bakın kaynamış. Bu da altmış derecede kaynamış. Demek ki bunlar aynı sıvılardır. Birbirinden farklı diyemem. Ama bu farklılığı ne etkilemiştir? Muhtemelen kütleleri farklı. Çünkü ilk sıcaklıkları aynı olan demiş. Evet, kütleleri farklı olduğu için mesela biri beş dakikada kaynamış, biri on dakikada kaynamış. O zaman kütleleri farklıdır e, diye yorumlayabiliriz aslında. Kaynama süreleri bakın eşittir diyor. Hayır, burada on dakika kaynamış, burada beş dakika kaynamış. Kaynama noktaları zaten farklı değil çünkü ikisi de altmış derecede kaynamış. Düz olduğu aralık hal değiştirdiği aralıktı. Ama kütleleri kesinlikle farklı. Burası çünkü beş dakika kaynamışken burası on dakika ve bu on beşten altmışa on dakikada gelmiş, bu beş dakikada. Yani bunun kütlesi M kadarsa bununki iki M kadar olması gerekiyor. Evet, on beşinci sorumuz. Bezelye bitkisinin gövde uzunluğunun kalıtımı ile ilgili yapılan bir çaprazlamada uzun boylu iki bezelye çaprazlanıyor. Çaprazlama sonucunda hem uzun hem de kısa boylu bezelyeler oluşuyor. Demek ki çaprazlanan bezelyeler melezdir diye yorumlayabiliriz burada. Hemen çaprazlayalım. Büyük U, büyük U, büyük U, küçük U, büyük U, küçük U, küçük U, küçük U. Şurası zaten uzun. Burası ise kısayı ifade ediyor bizim için. Uzun boylu, e, tamam, uzun boylu baskındır diyor. Çaprazlanan uzun boylu bezelyeler saf döldür. Hayır. Tamamı kesinlikle saftır oluşanların diyor. Hayır. Oluşan kısa bezelyeler kesinlikle melezdir. Hayır. Çaprazlanan uzun boylu bezelyelerde kısa boylu olma özelliğinden sorumlu alel bulunmaktadır. Evet, yani bize neyi bahsediyor? Şunları kastediyor. O yüzden cevabımız B seçeneği olur. on altıncı sorumuz D N A ile ilgili gelmiş. Bir kısmı ve bu kısımda yer alan bazı yapılar verilmiştir diyor. Bu soru yine bir L G S, bu soruya benzer bir soru L G S'de de çıktı. Bu yapıların tam olarak ne olduğunu bilmeniz gerekiyor. Mesela bir numara ne? Bir numara organik baz.
iki numara yine organik baz. Hatta hangi organik baz olduğunu da söyleyebiliriz. Adeninin karşısında olduğu için timin organik bazı. iki numara, ikiyi şöyle yine Roman rakamıyla yazalım. iki numara bu sefer guanin organik bazı. üç numaraya gelince üç numara gen. dört numara ise buradaki fosfatı temsil ediyor. bir guanindir diyor. Hayır, bir timindir. iki timindir diyor. Hayır, guanindir. üç numara bir gen bölgesidir. Evet. dört numara yapı şekerdir diyor. Hayır, fosfattır. Cevabımız C seçeneği. Mutasyonla ilgili bir soru sormuş. Canlıların kalıtsal özelliklerinin aktarılmasını sağlayan çeşitli etkiler sonucunda meydana gelen değişimlerdir. Evet. Üreme hücrelerinde görülen bir sonraki nesle aktarılır. Doğru. Vücut hücrelerine görülüyorsa kalıtsal değildi. Sadece canlıyı etkiliyordu. Evet, mutasyona sebep olan faktörler kimyasal maddeler ve X ışını olabilir. Ama canlının sadece fenotipinde değil, genotipinde de değişime sebep olur. O yüzden cevabımız D seçeneği. on sekiz bir çaprazlama sorusu tohum zarfı rengiyle ilgili gelmiş. Sarı tohum ve yeşil tohumu çaprazlamış. Mesela iki tane yeşil çaprazladığında oluşan bezelyelerin tamamı yeşil tohumluymuş. O zaman burada aslında yeşil tohumun baskın olduğunu söyleye yok. Yeşil tohumun çekinik olduğunu söyleyebiliriz. Bir şuna da bakalım. Oluşan bezelyelerin yüzde ellisi yeşil zarflı, yüzde ellisi ise sarı zarflıdır. Evet, şuna şöyle dersek mesela, şuna da böyle melez deriz. Bunlar zaten kesin olarak böyle olur. Bunun çaprazlaması sonucu büyük A küçük A büyük A küçük A küçük A küçük A küçük A küçük A olması gerekiyor. Burası sarı, e, sarı iken burası da yeşil olacak. Birinci çaprazlamada oluşan yeşil tohumlu e, bezelyeler saf döldür diyor. Yeşil tohumlar evet saf döl, bunu söyleyebiliriz. on sekiz evet. Ee, bir dakika ama birinci çaprazlamada yeşil tohum zarflı bezelyeler saf döldür. Gerçi bunda diğer durum da söz konusu. Evet. Bunda e, sarının yeşilin baskın olma durumu da söz konusu. Yeşil eğer baskınsa mesela şöyle bir tane bile bu varsa bu şekilde de yorumlamamız gerekebilir. Çünkü şıklardan gidince o şekilde çıkacak. Yani iki ihtimal de var ama ikisini denememiz lazım şıklara göre. E, birinci çaprazlamada oluşan yeşil tohum zarfı bezelyeler saf döldür diyor. E, bu evet hayır oldu. Çünkü neden? Hepsi melez döl burada oluşanların. Çünkü çaprazlama sonucu sarı tohum sadece küçük a'sını verecek. B'ye baktığımızda ikinci çaprazlamada çaprazlanan bezelyeler e, sarı tohum zarflı olma aleli kesinlikle yoktur. Bunu bilemeyiz ki çünkü sarı tohum zarflı olma çekinikti. Bunlar melez de olabilir. Bilemeyiz. Herhangi birinde melezlik olabilir. Biri melezse çünkü diğeri de saf baskındır şu şekilde. Birinci çaprazlamada çaprazlanan yeşil tohum zarflı bezelye melez döldür diyor. E, melez döldür. Evet, bunu söyleyebiliriz. Niye söyleyebiliriz? Bu melez olmalı ki bakın yüzde ellisi buradan sarıyı, yüzde ellisi de yeşili versin. Cevabımız C seçeneği oldu.
on dokuza gelelim. Zararlı genlerin etkisini ortadan kaldırmak amacıyla uygun genlerin hastalara aktarıldığı genetik mühendisliği uygulaması tabii ki gen tedavisi veya diğer ismiyle gen onarımıdır. Bu da biyoteknoloji için gayet basit bir soru olmuş. yirminci soruda da ayrıştır şey altıncı ünitedeki besin zinciriyle alakalı bir soru gelmiş. Fare birinci dereceden tüketicidir diyor. Hayır, fare ikinci dereceden tüketici demesi lazım. Çünkü bu üretici, bu birinci, bu ikinci, bu da üçüncü dereceden tüketici olması gerekiyor. Cevabımız A seçeneği. Evet, şu sorularımızı bitirdik. Toplam yirmi soru gelmişti zaten. Her sene yirmi beş soru geliyordu ama bu sene için yirmi soru geldi. Sorular bence kolaydı. Yani L G S düzeyi öğrenciler için L G S'ye zaten daha yoğun sorularla, daha yoğun bir programla hazırlandığınız için bu soruları bence hayli hayli yapmışsınızdır diye umuyorum. Güzel sonuçlarınızı bekliyorum. Yarın zaten açıklanıyor bursluluk sınavının sonuçları da. Hepinize başarılar diliyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.